Merhabalar, bugün sizlerle mantar kurabiye yapacağım. Ee, bunun için iki yüz elli gram yumuşak tereyağı veya margarin kullanacağız. Siz hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yumuşak olacak. Ee, bir su bardağı pudra şekerini üzerine ilave ediyorum. Ve biraz elimle karıştırıyorum. Evet, karıştırdım. iki adet yumurtamı üzerine ilave ettim. Hemen bunu da bir elimle şöyle karıştırıyorum. Nişasta kullanacağız bu kurabiyede. iki su bardağı nişastam var. Buğday veya mısır nişastası fark etmez. iki su bardağı. Şimdi nişastamı da ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyam var. Bunları ilave ediyorum. Bizim üst kattan çok kötü sesler geliyor. İnşallah bunlar videoda çıkmıyordur. Tadilat ya da süpürge açmışlar gibi. Şimdi bunu kattım. Elimle biraz yoğuruyorum. Ee, unu da ölçerek katacağım. Un miktarı değişebiliyor. Evet, bunu karıştırdım. Şimdi bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Ama bundan sonrasında çok az az ilave edin. Videonun sonunda ne kadar un kullandım belirteceğim. Evet, hamurum oldu. üç su bardağı un kullandım. Sizde de aşağı yukarı aynı olur. Yani iki buçuktan sonra kontrol ederek hamurunuzu, yani ununuzu ilave edin. Bu şekilde bastırmıyorum. Şöyle cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Kakao ve, e, şu şişeyle mantar şeklini vereceğim. İsterseniz, e, kapakla da oluyor. Pet şişeyle de oluyor. Ama en güzel bu şişeyle güzel şekil oluyor. O yüzden şişeyle yaparsanız daha iyi olur. Hamurlarım bitene kadar bu şekilde yuvarlıyorum.
Evet, kurabiyelerimi yuvarladım. Şimdi şekil verme zamanı. Bu arada fırınımızı açalım. yüz altmış yüz yetmiş derecede. Çok ısınmasın. Şöyle şişenin ağzıyla her seferinde kakaoya batırıyoruz. Kurabiyelerimizi çok kızartmayacağız pişirirken. O yüzden hani çok yüksek ısı olmasın fırınınız. Bu şekilde bir tanesini elimde göstereceğim. Şöyle bakın. En güzel model böyle şişeyle oluyor. Hani kapakla bu kadar güzel olmuyor açıkçası. O yüzden evinizde şişe varsa şişe kullanın. Şimdi hepsini yapıyorum. Yaptıktan sonra ısınan fırınıma vereceğim. Hafif pembeleşecek, üzeri beyaz kalacak. Bir on beş ila yirmi dakika arasında tutacağım fırında. Çok fazla tutmayacağım. Siz de o şekilde fırından çıkarabilirsiniz. Yani şuraları çatlayacak. Alt tarafından da kontrol edebilirsiniz. Hafif pembeleştiğinde çıkartacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, mantar kurabiyelerim pişti. Bu şekilde. Altı hafif pembe, üzerini beyaz bıraktım. İnşallah siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.